Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Benim Hocam yayınlarından hazırladığımız matematik soru fasiküllerinin özel bir seri hazırladık. Bunların tanıtım için de ekran karşısına geldik. altı seriden oluşuyor fasikülümüz. Birinci fasikülümüz temel bilgilerden başlıyor ve EBOB EKOK'a kadar devam ediyor. Her fasikül içerisinde böyle dört beş konu bulunmakta ve fasiküllerin üzerinde bu konular yazmakta değerli arkadaşlarım. Fasiküllerimizin içeriğinden bahsedeceğim. Özel bir konu gidişatı, test gidişatı mevcut bu fasiküllerle alakalı. Şöyle ki kıymetli arkadaşlarım, ilk üçüncü fasikülümüzden örnek sayfalar göstereceğim size. Şimdi şöyle başlıyor fasiküllerimiz. İlk sayfamızda girişte bir konu özeti bölümü var. Bu bölümde konuya ait özellikleri size hatırlatıyoruz. Devamında hemen ilk testimiz arkadaşlar öğreten sorulardan oluşuyor. Bu kolay ve konuyu kavratıcı sorular anlamına geliyor. İkinci testimiz değerli arkadaşlarım geliştiren sorulardan oluşuyor. Bu test biraz daha zorlayıcı soruları kapsıyor. Üçüncü testimizde kıymetli arkadaşlarım benzer sorular testimiz var. Şöyle göstereyim. Benzer sorularda sınava eşdeğer soruları kapsamakta. Nasıl bir soruyla karşılaşacağınızı sınavda görün diye hazırladık. Ve son olarak da özel sorular bölümü var. Özel sorularda da sınavda zor bir soru çıksa nasıl olurdu sorusunun cevabını aramaya çalıştık. Her fasikülün sonunda değerli arkadaşlarım deneme sınavı koyduk. Hemen ona bir örnek sayfa göstereceğim. Sadece bu fasiküldeki konuları kapsayan ve tarama niteliğinde olan bir deneme sınavıdır. otuz sorudan oluşmaktadır. Fasiküllerin içerisinde arkadaşlar yol arkadaşı diye bir bölüm yer alacak, göreceksiniz. Bu da size küçük küçük tüyolar veren, burada gösterdiğim gibi o soruya ait küçük bir bilgi, püf noktası var ise onu sizinle paylaşıyor kıymetli arkadaşlar. Serimizin tamamı benim hocam nokta com'da hem set halinde hem de ayrı ayrı arkadaşlar satışa sunulmuştur. Sizler için faydalı olacağını düşündüğümüz özel bir seriydi. Bunu sizinle paylaşmak istedik. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.